Bugün moderatörümün hesabında Navia kasacağız. Navia'nın yadigarlarını, Navia'nın yadigarları çıktığından beri, yani yeni yadigarları çıktığından beri ki Navia ile aynı anda çıkmıştı herhalde, onu hatırlayamıyorum pek ama bu Navia'nın kendi yadigarlarını kasmaya çalışıyor ve hala kasamamış. Bana da hesabını verdi, yirmi rezin varmış. yirmi rezinin hepsini harcayacağız, yani bin iki yüz rezin. bin iki yüz rezin tamamını harcadığımız zaman elimize artık nasıl yadigarlar gelecek bakacağız bu videonun sonunda. Ben güzel bir şey kasarız diye düşünüyorum. Bundan önce de Klee'yi kasmıştım ben yaklaşık iki bin rezine falan. Onun da videosu vardı bu arada kanalda, eski bir video. Ama orada iki bin rezin olmasına rağmen iki bin rezinin içinde yetenekler vesaire de vardı. Yani yaklaşık bin beş yüz ya da bin iki yüz civarında rezinin yine bu şekilde olduğu gibi yadigarları harcamıştık ve güzel bir şey çıkmıştı ortaya. Bugün de yine Navi'ye bin iki yüz rezin harcayacağız. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Bu arada standardımız ne ya? Yani ne kadar, nasıl bir şey kasarsak iyi bir şey diyeceğiz. Çok merak ediyorum nasıl olacak sonunda. Mesela nasıl bir şey istiyorsun Quick sen? Yani böyle böyle çok über bir şey mi istiyorsun yoksa ortalama bir şey olsa da olur okey mi yani? Şu anki haritalara yakın bir şey. Sen über bir şey istiyorsun belli ki. Evet, leş gibi yadigarlar çıkmaya başladı arkadaşlar. Kendi, kendime saygısızlık yapıyor gibiyse. Biz bu biz bu Navia'yı kasamayacağız herhalde ya. Oğlum sekiz yüz on sekiz rezine kadar düştük şu an ve hala güzel bir parça <laughs> çıkamadı bu arada. Bu hesap, bu hesapta bir lanet olma ihtimali olabilir mi ya? Gerçekten kasamayacağız bu arada. sekiz yüz rezinimiz kaldı. sekiz yüz on sekiz. Aa, sonunda son, güzel bir taç geldi bak. Güzel bir taç geldi ama şu anda ya yedi yüz kaç, bir dakika, altı kırk. Şu an yedi yüz rezin falan kaldı. Sadece bir tane güzel taç geldi. İki tane de potansiyel güzel tüy geldi. Çok kötü durumdayız şu anda. Başka hiçbir şey yok elimizde yani.
Seni üzmek istemem ama taş zaten vardı.
Taç zaten mi vardı? Sonunda sonunda iki tane otomatik olarak kilitlenmiş çiçek çıktı. Gerçekten mükemmel. Bayağı iyi. Bu, bu muhtemelen bu muhtemelen kullanacağımız çiçek olacak. Alttan önce saldırı, kritik oran ve kritik hasar veriyor. Bayağı iyi. Umarım umarım hasar ve oran atar ya, bir tane saldırı da atması iyi olur. Bunun dışında bu da var. Bunu niye kilitledi bilmiyorum. Saldırı, kritik oran veriyor. Okey, bu da güzel yani. An itibariyle tüm rezinlerimiz bitti. Sonuçtan pek memnun değilim şu anda. Yani genel olarak değiliz arkadaşlar. Çünkü çok fazla bir şey çıkartamadık gibi duruyor. Yani bilmiyorum, bakacağız ya, elimizde de bir şeyler vardı aslında, hani bu moderatörümün yani Quix'in kasmış olduğu bazı şeyler de vardı elinde. Hani onlardan daha iyisini yapabileceğimden bile şüpheliyim. Gerçi bir tane saat çıkartmayı başarmışız. Umarım altından bir kritik oran atar yani. Şu an sadece kritik hasar var çünkü. Bunun dışında zaten şeyimiz yok. Hani buraya offset takarız diye düşünüyorum. Yani farklı setten takarız. Bir tane tacımız var ama zaten elimizde de bir tane taç vardı. Yani altından yüzde dört saldırı ve yüzde on oran veren bir tacımız vardı. Yani bu da boşa gitmiş gibi bir şey oldu şu anda. Yani çok güzel bir şeyimiz var. Çok güzel bir şeyimiz var. Onu deneyeceğim şimdi ama elimizdeki çiçek de fena değil yani. Hani umarım güzel bir şey olur. Ya şu an dört ne geleceği önemli değil. Yani saldırı geldi, güzel geldi ama çok önemli değil yani sonuçta düz saldırı. Buradan sonrası çok önemli. Lütfen kritik oranı, kritik hasar.
Tamam, ilk, ilk hasara gitti. Güzel gidiyoruz. Bir saniye. Hadi. Oran geldi. Çok güzel. İki tane. Bir, iki tanesinden bir tanesi yüksek bir şekilde hasarı atarsa şu an. Yüksek bir hasar atarsa. Güzel hasar attı. altı kaç attı? sekiz attı. Şu an bayağı iyi oldu şu an. Yani şu an bir dakika, bir tane de oran. Son bir tane oran gelirse on, on oran olsa kırk C V olur bu yadigar. Çok güzel olur. Şu an bak orana üç atsa, orana üç atsa, saldırı atsa da olabilir aslında ama saldırı da önemli çünkü ama dur bakalım bir oran at. Hadi be. Neyse, kullanılabilecek bir yadigar çıktı. Yani şu an elimizdekinden daha iyi bir yadigar geldi, o kesin. Burada da elimizde yirmi iki C V'lik bir yadigar var. Bundan daha iyisini yapabilir miyiz? Onu deneyeceğiz. Yani şu anda şu en en mantıklısı bu gibi duruyor. Eğer altından kritik oran atarsa olmadı. Neyse, devam edelim. Şunu deneyelim. Hadi bir hasar. Yine gelmedi. Ha, elimizde bu varmış zaten. Ben bunu görmemiştim. Tamam tamam. Yüzde saldırı gelirse gelmedi. Okey. Buradan sonra sıfır hasar oran gelirse bence güzel olacak. Ben bunu görmemiştim bu arada. Ne geldi? Element ustalığı. Artık kalkanlarımız daha fazla vurur arkadaşlar. Valla kalkanlarımız daha fazla vuracak gibi duruyor. Çok güzel. Kalkanlarımız daha fazla cana sahip olacak gibi duruyor. Bir tane oranı attı. Yani bence devam etmeye gerek yok bu arada. Hani <laughs> yani devam etmeye gerek yok. Şunu deneyelim. Can geldi. At gitsin. Şunu deneyelim. Saldırı geldi. At gitsin. Ee, bunu da at gitsin. Ya elimizde olanla kaldık yine ortada. Hani dokuz oran on bir hasar. Bir alalım bunu da. Eski setiyle de kıyaslayacağız bu arada yeni halini. Şu an yani bu eğer çıkmazsa, bu eğer kritik oran çıkmazsa şu an yandık yani. Aa, çok güzel. Bayağı iyi oldu bu, bir dakika. Can attı ama olsun, bir kerelik affedebiliriz. Bundan sonrasını full oran ve hasar atarsa ve yüksek atarsa eğer. Tamam, bir tane oran attı. Güzel de attı bu arada. Fena olmayan bir şekilde attığı gibi duruyor. Ya çok kötü oldu ya. Çok kötü oldu abi, bir dakika. Neyse ben şu geliştirmelerimi harcayayım da. Oran atarsa eğer. Yani yine kurtarmaz asla da şu an. Atmadı abi, saldırı attı. Tacımızda da zaten bu var elimizde. Daha iyisi olur mu diye bunu denemeye değer mi bilmiyorum ama bir küçük bir deneyebiliriz gibi duruyor. Yani başka deneyecek bir şeyimiz yok zaten şu anda. Yüze saldırı geldi, çok iyi. Buradan sonrasını full oran atarsa eğer, tamamen oran atarsa. Saldırı da okeydir. Saldırı da okeydir. Şöyle altılı basayım bir bakayım. Ne geldi? Oran geldi, güzel. İki defa oran geldi. Yok, bir defa mı geldi? Kaç defa? Bir defa gelmiş. Bakalım bir.
Yine saldırı geliyor. Yani yüzde on beş saldırı çok yüksek bu arada. Bir tane daha oran atarsa bence diğerinden daha iyi olacak yani her türlü. yüzde on beş saldırı da fena değil yani, saldırı önemli. yüzde yirmi saldırı, imza silahı var, saldırı gereksiz diyorsun. Ha. Bakalım nasıl oldu? Şu an elimizde böyle bir şey var. Normal yadigarla yetmişe iki yüz yirmi oluyormuş. Yani eski haliyle bin iki yüz rezin harcamadan önce iki parça iki parça yaparken yetmişe iki yüz yirmi oran oluyormuş. Şu anda altmış beşe iki yüz yirmi oldu. Ya eski haline yetişti gibi ama yani beş rate'imiz eksik. O rate'i bir şekilde bulabilirsek eğer, ya şu çok kötü oldu. Şu saat eğer güzel olsaydı bir şekilde kurtarabilirdik gibi duruyor ama. Bundan önce maksimum hasar beş yüz altı binmiş ama Abyss'te o kadar vurmuş. Yani normal dünyada o kadar vurması tabii beklenemez ama e, bir deneme yapacağız arkadaşlar şimdi. Elim elim kaydı. O yüzden düzgün bir şey yapamadım. Orayı şey görmezden gelirsek eğer. Şöyle bir E'yi çakıyorum. üç yüz dört K vurdu. Bakalım bir, bir tane daha E'yi alıyorum. Şöyle bir atıyorum. iki yüz doksan sekiz vurdu. Ama şu an fullleyemedik yani altı tane altı tane şeyi alamadan vurduk onu yani. Ya teknik olarak düşündüğümüz zaman bin iki yüz rezinde güzel bir Navia çıktı ortaya yani. Hani üç yüz K vuran bir Navia'mız var şu ama kendi silahı da var. Gayet iyi gibi duruyor şu anlık yani. Eski halinden daha mı iyi onu deneyeceğim şimdi. Eski setini takacağım. Şöyle bir kalsın. Hadi bakalım. Önce bir Navia ultimizi atalım direkt olarak. Şöyle. üç yüz sekiz K vurdu ama şu an daha fazla mermiyle vurduk. Onu da gözden kaçırmamamız gerekiyor. Sanki daha fazla mermiyle vurduk. Şu an Bennett ultimiz yok altında. iki yüz on altı. Yani, yani sanki şey gibi. iki yüz on altıda Bennett ultisi olmadığı için iki yüz on altı oldu. Sanki çok bir şey fark etmedi gibi ya. Boşu boşuna harcamış gibi olduk ama ya en azından bir başlangıç şeyi oldu. Bence daha da güzel hale getirilebilir ya. Bir de rate'i daha düşük olduğu için aslında diğerinin çok daha fazla vuruyor olması gerekiyordu. Yani çünkü bu rate, hani rate'i daha düşük olduğu için sonuçta o hasarı daha az e, olasılıkla vuruyor. Ya sonuç olarak boşa gitmiş gibi bir şey oldu ama en azından yeni seti şey yapmış olduk yani anlayacağınız. Eğer siz de yayınlara katılmak istiyorsanız bu arada açıklamada ve yorumlarda Twitch kanalımın linki var. Oradan siz de katılabilirsiniz yayınlara. Bunun dışında Kick'te de yayın açıyorum ama Kick'ten çok izleyen olmuyor. Genelde Twitch'te oluyor. Bu yüzden siz de Twitch'e gelirsiniz diye düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı ve kanalıma da hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.